Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalma serimizin onuncu bölümüyle birlikteyiz. Evet, Minecraft'ta uzun bir aradan sonra hayatta kalma serimize kaldığımız yerden geri döndük. Ee, vallahi heyecanlıyım. Uzun bir ara olmuş cidden. Çok çok uzun bir ara olmuş. Ben özlemişim. Vallahi bugün bugün ne yapacağımızdan azıcık azıcık bahsedeyim. Allah. Oynamayalı oynamayalı. Oyunu unutmuşum bu arada. Bugün size şuranın altına, yani burayı kazacağız, yani bir blok aşağı ineceğiz. Abi bu blok aşağı nasıl ineceğiz sen, gözünü seveyim. Şimdi şuradan aşağı ineceğiz. Böyle bayağı bir aşağı inip buraya güzel bir, oo ben maden yapmışım. Oo bayağı bir aşağı inip oraya güzel bir şey yapacağız. Sandık odası yapacağız bu evimizin altına. Güzel olacak. Şu odunları falan hep keseceğim. Ancak yeter çünkü. Bayağı bir maden, maden yapmışım ya. Bu ajanda ben. Ben şu üstümü hemen boşaltayım, hemen geleyim arkadaşlar. Evet, hemen geri geldim. Ee, şey yapacağız şimdi. Şunları bölüştüreceğiz. Şöyle yapacağız. Şöyle ve şöyle. Ee, bakalım bizim odunumuz var mı? Ee, çok yok. Şu da var mı? Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Ama olsun, burada bir tane sandığımız var. Güzel. Şimdi küreğimiz var, yeterli. Bunlar olmamış. O bir kastı. Bunlar olsaydı bir şey yapardık. Toplardık. Şuradaki atımıza bakalım bir. Atımıza. Ay, biri var. Bunun adını bu arada koyamadık. Sana, sana at koyacağız, tamam mı? Anlaştık. Şimdi. Zaten çok verimli topraklar. Ağaç konusunda. Yani burada var, burada var. Şurası dolu, şurası dolu. Ağaç konusundan yana anlayacağınız sıkıntımız yok. Bizim yemeğimiz ha ya. Ekmeğimiz de var çok şükür. Karnımız da doyuyor. Tarlaya bir gidelim. Evet, bunu da biliyoruz. Bir önceki bölümde yapmıştık. onuncu bölüm, dokuzuncu bölümde yapmıştık bunu. Ee, çok uzun hesaplayamamışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Normalde şurada bitiyor. Biz onu dokuz, on, on bir blok yapmışız. Fark etmez aslında. O pek önemli değil. Buğdayımız varken şöyle biraz buğday alıp bir koyunlarımızı çiftleştirelim mi? Bununla mı çiftleşiyorlardı ya? Öyle hatırlıyorum aynen. Sen sen. Biliyorsun köyümüzün nüfusu artsın, hem de hem yemek hem yemek için. Sen gelsene amcamın çocuğu. Dayıoğlu gel buraya. Ha. Sen. Aa.
Sen tek. Tamam, madem bitti. Şu küçüklere verelim. Küçükler gelin küçükler. Verdik. Yeterli. Tamam hadi hadi yerinize de. Köyümüzün nüfusu artsın. Hem onlar biliyorsunuz ya, e, şey için lazım yemeği. Ya ver işte be. Heh. Hem onun etinden faydalanacağız. Hem yününden faydalanacağız. Onlar bizim için önemli diyelim. Şimdi gördüğünüz ağaçlık var ya. Şu kısım. Heh, böyle bir altın fırınından mı baksak? Çalışıyor mu lan? Ha. Abi bu fırın oha bir kastı. Ben çözemedim. Yani yanlış hiçbir şey yok. Ama bu fırın çalışmıyor. Yani cidden çözemedim. Anlamadım Allah. Zombi dayı adını da koymuşuz. Yani niye çalışmıyor? Ben cidden anlamıyorum. Mis gibi normalde çalışıyordu gördüğünüz üzere. Normalde tıkır tıkır çalışıyordu. Ama şimdi çalışmamaya başladı. Allah anlamadım. Kulübe bile yaptım onun için. Şimdi şu gördüğünüz ağaçlı ben bir yok edip hemen bir geleyim arkadaşlar. Ondan sonra büyük ihtimalle yetmeyecek ama diğer ağaçlık kesime gideriz. Orayı da yok ederiz. Hadi bakalım. Evet hemen geri geldim. Gördüğünüz üzere hepsini bitirdim. Bu arada baya baya üçe altmış dörtlük çıktı. yirmi beşte huş çıktı. Ben burası yetmez dedim ama cidden yani düşündüğümden bile fazla çıktı şu fidan. Fidanları toplayalım. İleride ve bakarsınız ağaç ormanı falan yaparız. Yani ağaç ormanı dedim. Ağaç dikeriz bir alanı falan. Aa, vaa. Bak böyle bunu dedim ya. Aklıma çok güzel bir fikir, fikir geldi ha. Burada da şey çıktı lan. Biz oraya acaba gittik mi hiç? Bakayım işe meşale varsa gitmişizdir. Ha, burası bizim şey madeni. Okey okey. Çok güzel bir video fikri geldi. Ağaç deyince aklıma. Onu da bakalım ileriki zamanlarda. Kısmet. Şimdi size planımı açıklayayım. Ama şu tuk tuk vuran ne birader, ben videoyu çekmeye başlayınca mı vuruyorsunuz siz? Şimdi benim düşündüğüm çok güzel şey. Ama oraya nereden ineceğiz ben? Orayı tam kestim. Bir, bir onun bir planlamasını çizip hemen geleyim ben en iyisi arkadaşlar. Evet düşündüm taşındım. Yani şimdi diyorum ki bakın. Şimdi burası bizim yatma alanımız, tamam mı? Burada bir tek yatacağız. Şimdi indik aşağı. Hop. Hemen buradan girsek nasıl olur?
Yani ne diyorsunuz? Direkt öyle geliyorsun. Hop. Hemen içeri. Sonra şuradan aşağı ineceğiz zaten. Bence on numara olur. Mükemmel de oldu. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi şuranın altını bir güzel kazacağız. Kömür. Allah. Şunu ver. Şimdi kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, sekiz blokluk yeter. Kaça kaça açalım? bir, iki, üç, dört, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş. Biz böyle bir on iki on üç blok gidelim, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bayağı bir geniş yapacağız. on blok böyle, on blok böyle. Bir açalım, tamam mı arkadaşlar? Bir açayım ben burayı komple. Ondan sonra görüşmek üzere. Evet. Tekrardan geri geldim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi e, böyle tahta, tahta yaptım ama daha çok işimiz var. Şu anda şöyle öylesine bir göstereyim dedim. E, burayı yaparken hiç çekmedim çünkü. Öyle göstermelik açayım dedim. Daha bir yer var. Burası da kaplanacak. Çok işim var valla. Yoruldum artık. Kazma ata ata bir yana gittim. Yani iki tane üç tane kazmam vardı, tamam mı? Videonun başında yanlış hatırlamıyorsam. Onları yaptım. Onlar kırıldı. Sonradan gittim iki tane yaptım. Bir tanesi daha kırıldı. Cidden. Ayrıca şöyle de bir kötü bir haberim var. Yani yaptığım şeyler de bitti. Odunlar da bitti. Vallahi ne yapacağız? Bilmiyorum. Şimdi ben buranın son halini atacağım, tamam mı? Son halini size göstereceğim. Ama son halini göstermeden önce biraz daha odun keseceğim. Ondan sonra göstereceğim çünkü artık şeyimiz kalmadı. Yani şey yapamayacağız. Yoksa sandık. Sandık ciddi anlamda yapamayacağız. Yani Allah yardımcımız olsun. Burayı hemen bitirip biraz daha ağaç kesip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi ben topladım elli dokuz tane sandığımız oldu. Bu, bu da inşallah yeter yani. Yetmezse Gökdeniz buraya kardeşim sen ne yaptın diyeceğim. Şimdi diyorum ki şöyle. Tamam bak şunu kır. Şuraya bir meşale at şimdilik. Meşalesini yapacağım bu arada ben buranın. Şöyle dörtlü böyle. Ya ne güzel, illa bunların böyle bir birbirine bakması lazım ya. Aa lazım değilmiş. Yeni öğrendim lan bunu. Böyle böyle. Tamam mı? Aa bu da çok bıraktık. Yanlış yaptık. Böyle böyle yapıyoruz ya. Burası giriş ama kötü durmaz ya. Buraya da atacağız. Oğlum cidden bitti lan. Ana. Vay başıma gelenler. Oğlum.
<laughs> Abo. Dur şunları da çevireyim. Böyle. Bu da son. Tamam. Şuraya daha değişik planlarım var benim. Şuraları kıracağız. Bana dört üç tane şey yap. Tık tık tık. Tamam. Buranın aydınlatmasını ben yaparım. Diyorum ki şuralara. Şuralara. iki iki. Bende niye dengesizlik var? bir bir. Hmm. Şimdi bunlar doğru. Sen biraz daha bu tarafta olacaksın emmi oğlu. Yanlış yok. Burayı kırın. Yanlış yok. Alın. Tamam şimdi büyük ihtimalle doğru oldu. Ben bunları çerçeve falan da halledeceğim. Şimdi fıçı nasıl yapılıyor? Fıçı. Çok güzel çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Varil varil ne fıçısı lan? Heh. Sen de çok şey istiyormuşsun be. Tamam ben onları şey arasında. Ama bir oyun gitti lan. Hah geldi. Ben bunları zaten video arasında hallederim. Tamam mı? Buranın aydınlatması için de çok güzel bir planım var. Onu da yaparım. Onda da sıkıntı yok. Şimdi şöyle video aydınlık görünsün. Atalım üç beş tane. Ne yapacağız biliyor musun? Atıyorum buraya elmas, demir, altın, zümrüt. Buraya atıyorum odunlar. Buraya taşlar, buraya basamaklar. Buraya başka bir şey. Bunlara başka bir şey. Böyle böyle ayarlayacağız. Hatta onun ufaktan bir derlemesini bir yapalım. Hemen şuradan şeylerimi, demirlerimi alayım geleyim. Önemli malzemeleri bir koyalım. Ondan sonra da videonun zaten ya yavaş yavaş sonuna gelelim. Evet aşağı iniyoruz. Şöyle bir yer yaptım ben. Aydınlık olsun diyor. Oy bayağı iyi gözüküyor. Ama şunlar pek yani idare eder. Şimdi elmaslarımızı nereye koyalım? Bu arada ben aldım geldim hep. Bence elmaslar direkt bize karşı olsun. Yani şu ya da şu olsun. Bu olsun ya. Şimdi elmaslar koyalım. Buraya çerçeve yapacağız. Çerçeve nasıl yapılıyor? Ona yün gerekiyor galiba. Pardon. Aynen deri gerekiyor. Tamam deri hallederiz, çözeriz. Buraya şeyler olsun. Bak şöyle yapacağız hatta. Böyle yapacağız. Bir de bunları böyle dağıt. İzlediğim YouTuber'lar var. Böyle yapıyorlar. Abi aşırı yükseliyorum onlara ya. Ben çok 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 güzel gözüküyor. Tamam mı? Demirler, elmaslar. Şunları da şöyle yapalım. Demirler, altınlar. Buraya redstone koyarız. Buraya kömür. Buraya tahta, buraya yemeklerimiz. Böyle böyle burayı güzelce doldururuz bence. Bence gayet güzel oldu, çıkmayayım. Yani burada hatta burada videoyu bitirelim. on numara bir yer yap. on numara. Çok böyle, bu, bu tarz şeyleri çok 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 seviyorum. Yani kendi video çekmedim. Bir sunucu var orada. Orada da kendimi hep böyle yapıyorum. Güzel, her şey derli toplu oluyor. Dediğim gibi buranın aydınlatmasını, bu çerçeve işlerini ben kendim yaparım. Video dışında bir dahaki videoda yüksek ihtimalle elmas set olacağız. Ve Nether'a gideceğiz çünkü ben bölüm arasında Nether'a şeye gideceğim. E, maden yapacağım elmas için.
Elmas toplayacağız yüksek ihtimalle. Elmas set ve Nether'a gideceğiz. Bu videoda bu kadar olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.